Teknoloji gün geçtikçe daha da ilerliyor, yerinde durmuyor. Bütün alanlarda, gerek tıpta, gerek diş hekimliğinde, gerek mühendislikte, gerek hayatımızın her yerine teknoloji çok ilerliyor. Ki diş hekimliğinde de yerinde durmuyor ve son dönemlerde çok hızlı bir şekilde teknolojik gelişmeler var diş hekimliğinde. Yani eskiden hastaların ağzına alçı döküp ölçü alınıp diş yapıldığı zamanlardan şu an hastanın ağzına küçük bir kamera yerleştir, kamerayla hastanın dişinin şeklini çıkarıp daha sonra bir saat içerisinde bir diş üretip taktığımız zamana geldik. Ve bunun içerisinde hala yapay zekayı kullanıyoruz. Yani ve sadece bunu diş olarak düşünmeyin. Yaptığımız işlerde genelde hastanın kaybettiği dokularını da üretiyoruz. Yani hastaya sadece diş üretmek değil. Üç boyutlu bir yazıcıyla hastanın yüz, göz, kulak gibi e, tamamlanamayan dokuları üç boyutlu yazıcılardan çıkarıp üretip hastalara uyguluyoruz. Böyle bir döneme geldik. O yüzden e, öğrencilere en uygun, en gelişmiş şartları anlatmak zorundayız. Yani konvansiyonel dediğimiz eski sistemi bilmeleri gerekiyor. Çünkü bu işin geldiği yer önemli ama gideceği yerde, bulunduğu ve gideceği yerde çok önemli. O yüzden öğrencileri geleceğe doğru hazırlamaya çalışıyoruz.
Bu alanda tabii her alanda olduğu gibi yapay zeka burada da karşımıza çıkıyor. İstanbul Atlas Üniversitesi olarak öğrencilerimize çağın getirdiği kolaylıklardan en iyi şekilde faydalanmalarını sağlamak amacıyla ve tasarım ve modellemede kullanmak, onlara yardımcı olmak amacıyla üç boyutlu modelleme eğitimi de verilmektedir.
Daha geleneksel olarak protez tasarımları alçı modeli üzerinde yapılmaktaydı. Fakat günümüzde hatta gün geçtikçe daha artan bir yoğunlukla protez planlamaları ve üretimi C A D C A M sistemlerle dijital ortamda yapılmakta. Bunun eğitimini alabilmek için tabii ki programda da yeterli bir altyapı olması gerekiyor. Bu bakımdan üniversitemizin oldukça da geniş imkanları olacaktır. Bunun eğitimini alıp klinikte hekimle birlikte ekip çalışmasıyla uygulayabilmek hem bir avantaj sağlarken teknis, diş hekimi ve diş teknisyenlerinin iş yoğunluğunu azaltacaktır.